A'da
Yok edemezsiniz.
Nerede kaldırdı?
Üçü tamam.
Burada short.
Ah. Çok ok.
Artta var 2. Bir art, iki art bir.
Sağda lan.
A'da düştü.
La amına koyayım.
Spike A'da.
Operatörümü al.
Flash yerleştirildi. Kör edecek. Duvar kör edemeyeceğim.
Üçü tamam.
Mermileri durduruyorum.
Şurası. Bu kadar mı?
Yerde.
Bir düşman kaldı.
Gizlice bakmak yok. Kaybol.
Bir düşman kaldı.
Çok yavaşsın.
Drone gönderiliyor.
Oynayalım be, oynayalım.
Kafasız.
Atladı.
Bir düşman kaldı.
Düşman düştü.
B arkası. Nice.
Dikkat patlayıcı.
Spike yerleştirildi.
Patladı.
Bir düşman kaldı.
64 jet 64.
Hedef kaçtı. Acıdı mı?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Buraya kadarmış. İşin bitti. Spike yerleştirildi. Zıplayalım.
Bir düşman kaldı.
Bilmiyorum ki.
Kusursuz. Vadesi doldu. Biri
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
O da.
Tertemiz.
Burada arkada.
Tertemiz.
Bir düşman kaldı.
Vadesi
A'da düştü. Bir ayakta kalan son oyuncu.
Spike A.
Spike A'da düştü.
Short var.
Lazım.
Önümde.
Tertemiz.
Allah.
Buraya.
Ay helal lan.
Ozan yat.
Brimstone pompalıydı, duvar dibinde.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Nice.
Kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Spike yerinde. Hakladım.
Son 30 saniye.
Nalları dikti.
Main geliyor bir tane.
Bir düşman kaldı.
Etti üç.